Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yüz şeklimize göre nasıl başörtü yapmalıyız onu konuşacağız. Haydi başlayalım. Başörtümüzü yaparken yüz şeklimize uygun bir başörtüsü yapmak başörtünün bize daha çok yakışmasını sağlayacağı için gerçekten önemli bir konu. Tabii ki öncelikle yüz şeklimizin ne olduğunu belirlememiz gerekiyor. Şimdi yüz şeklimizi nasıl belirleyebiliriz? Yani bilmiyorsak nasıl öğrenebiliriz yüz şeklimizin ne olduğunu? Şu şekilde çok basit bir yöntemi var. Aynanın karşısına bakarak da belirleyebilirsiniz ama ben şöyle yapmıştım. Kendi fotoğrafınızı böyle direkt yüzünüzün düz bir şekilde baktığı bir fotoğrafınız ya da resminiz de olabilir. Onu alıyorsunuz ve o fotoğrafın işte alnınıza, işte bu alnınız, saç bitimlerinizin şuralarına bir nokta, alnınıza bir nokta, şuraları birer nokta koyuyorsunuz. Sonra çenenize bir nokta, sonra şu çene bitimlerinize nokta koyuyorsunuz. Çeneniz nerede bitiyorsa. Sonra bir de şu elmacık kemiklerinize noktalar koyuyorsunuz. Sonra bunları böyle çiziyorsunuz. Böyle yukarıdan aşağı çizgi şöyle. Bunlar ölçülerek hangi yüz şekline ait olduğunuzu belirleyebiliyorsunuz. Bunların internette bulabilirsiniz. Yani birçok yerde var zaten. İşte elmas mı yüz şekline sahipsiniz, üçgen mi, yok da işte uzun bir yüzünüz mü var? Bu şekilde bu gösterdiğim şeyi çizerek kendiniz aynanın karşısında kendiniz belirleyebilirsiniz. Yani çok basit bir şekilde hızlıca yüz şeklinizi belirleyin. Yani bu sizin 5 dakikanızı almaz. Şimdi yüz şeklimizi belirlediğimize göre yüz şeklimize göre nasıl başörtü yapabiliriz bunu göstereceğim. Şimdi asıl yapacağımız kısım yüz şeklimiz, yani başörtüyü başımıza aldığımızda şöyle katladığımız kısım, yani göstereceğimiz kısım bu. Hani diğer türlü başörtünüzü nasıl yaptığınız aslında çok da değişmiyor. Çok da bir farkı yok. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Önemli olan şu yüz şeklinize uyması için şu katladığınız kısmı nasıl oldu? Ben de size orayı göstereceğim. Göstereceğim yüz tipi ters üçgen ve oval yüz tiplerine uygun olacak katlama şeklini göstereceğim. Çünkü benim kendi yüz şeklimde, yüz tipimde oval. Yani ters üçgene de uyuyor, ovale de uyuyor. Şöyle hani çenem daha dar, alın kısım birazcık daha geniş olan bir yüz tipim var. Oval ya da ters üçgen yüz tipiniz varsa zaten çoğu şal modeli yüzünüze yakışıyor. Bu konuda şanslısınız çünkü ben de kendimi bu konuda şanslı hissediyorum. Çünkü çoğu şal modeli, çoğu katlama şekli aslında yüzümüze yakışıyor. Daha çok benim gibi yüz şeklinde olanlar da küçük yüzlü, hani daha küçük yüzü oluyor. Benim de bu konu öyle olduğu için hani yaptığım hemen hemen her şal modeli yüzüme yakışıyor. Hatta hepiniz diyorsunuz ya sana yakışıyor, bana niye yakışmıyor? Çünkü benim yüz tipim aslında çoğu şal modeline uygun olduğu için. Ama tabii ki de benim de daha çok sık tercih ettiğim ve yüz şeklime daha çok uyan katlama şeklini göstereceğim size. Şurasının ne kadar dik olduğunu aslında oval yüzlerde çok bir önemi yok. Ama ben genellikle oval yüzleri çok yapışık şekil yakışıyor zaten ama çok, yani başörtünüzü katlarken çok yapıştırsanız da birazcık bol bıraksanız da fark etmiyor. Bu arada ben şalla gösteriyorum ama aynı katlama tekniğini eşarpla da deneyebilirsiniz. Hiçbir fark yok. Şu an sadece ön kısmının katlama tekniğini gösteriyorum. Şalınızı şöyle tuttuğunuz zaman şöyle şu çenenizin, hani biz yani benim gibi yüz şekilleri olanlar Çok fazla çeneli olmuyoruz. O yüzden şöyle çok böyle geriden değil de daha böyle önden tutup şu kısımdan şalınızı ya da eşarbınızı fark etmiyor. Eşarbınızı da böyle katlayabilirsiniz. Şöyle katlıyorsunuz. Sonra öne şu şekilde getiriyorsunuz. Ve şöyle. İsterseniz bunu yapıştırarak da yapabilirsiniz. Daha yani eşarp kullanıyorsanız daha dik de kullanabilirsiniz. Hani şu kısım da o kadar önemli değil. Ama şu katladığınız kısım gerçekten önemli. Şöyle. Şöyle duracak bakın. Şu aynı kısım diğer tarafta da geçerli. Bu gösterdiğim katlama şekli oval ya da ters üçgen yüz şekline en çok yakışan katlama şekli diyebilirim. Şöyle bakın gösteriyorum. Böyle de klipsimi takıyorum. Dediğim gibi eşarpta da şalda da aynı stili kullanabilirsiniz. Bu ters üçgen veya oval yüz şeklindeyseniz size her türlü yakışacak. Diğer türlülerini de kullanabilirsiniz ama en çok yakışan bu. Ben de en çok bunu tercih ediyorum. Başörtü yaparken ben bu kaş bitimlerimi genelde göstermeye çalışıyorum. O şekilde yüzüm daha olduğu gibi gözüküyor. Şalım daha güzel durduğunu düşünüyorum. Şallarınızı yaparken yani hangi yüz tipine sahip olursanız olun şu kaş bitiminizi böyle kapatmadığınız sürece genelde güzel bir başörtü modeli elde etmiş olursunuz. Evet, şimdi diğer yüz şekline geçebiliriz. Eğer kare tipli bir yüzünüz varsa, kare yüz şekline sahipseniz nasıl başörtü yapmalısınız? Hemen hızlıca onu da göstereyim. Şimdi tabii benim yüzüm kare olmadığı için tam kare bir yüzdeki gibi durmayabilir ama size nasıl katlamalısınız, nasıl yapmalısınız olabildiğince göstermeye çalışacağım. Bu kare yüz tiplerinde genellikle saçlarınız çok önden olabilir. Hem onun büyük oranda engelleyecek hem de şalınızın, eşarbınızın daha hoş durmasını sağlayacak bir model, yani katlama şekli göstereceğim. Bu modelde biraz böyle bonemsi durması için şu kaş bitiminizin uçlarından tutup bu biraz yapıştırarak bir model oluyor. Şöyle tutuyorsunuz. Bakın şu şöyle ve şalınızı böyle katlıyorsunuz. Şimdi olabildiğince düzeltmem lazım. Böyle çok kat kat durmaması, tek kat durması gerekiyor. Evet, katlama yeriniz böyle kaşınızın birazcık yukarısında olduğu zaman yüzünüz birazcık daha uzun gözükecek. Hani kare yüzleri daha böyle dar yüzler olduğu için daha uzun bir yüz şekliniz daha uzun duracak, daha güzel duracak. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yani bu katlama stili kare yüz şekilleri için çok uygun bir katlama stili olduğunu söyleyebilirim şu şekilde. Daha çok bu model. Birazcık daha şöyle arkanın altı doğru indiriyorsunuz. Şöyle atıyorsunuz. Evet. Eğer kare yüz şekline sahipseniz şuralardan hani katlama yeriniz bu hizada olacak şekilde şalınızı, eşarbınızı yaparsanız yüzünüze daha çok yakışacak diyebilirim. Eğer yuvarlak yüz tipine sahipseniz genelde yanaklarınız birazcık daha yüzünüze göre tombul oluyor. Onun için de şal modelinizi yaparken öncelikle katlamadan önce şalınızı şöyle ön kısmına, çenenizin ucuna doğru tutturmanız gerekiyor. Şu şekilde. Ben yine dediğim gibi çok fazla kaşınızı kapatmadan yapın ve eğer tombul yanaklısınız önce hiç katlamadan şöyle şalınızı, eşarbınızı fark etmiyor. Şöyle çenenizin ucuna doğru, olabildiğince çenenize yakın, gıdığınız oluyor biliyor. Çünkü tombul yanaklarda gıdık da çok oluyor.
Gıdınıza yakın bir şekilde şöyle, hani zayıf bile olsalar birazcık yanaklı oluyorlar. Şöyle çenenize doğru tutturuyorsunuz. Bunu tutturduktan sonra çok hafif şu kısımdan bakın. Şuralardan katlıyorsunuz elinizle. Önce katlayıp sonra şalınızı yapmıyorsunuz. Önce şalı yapıyorsunuz böyle şu şekilde tombul yanakta. Sonra yani <laughs> yuvarlak yüzde önce şu şekilde katlıyor. Yani şu şekilde şalınızı yaptıktan sonra şuralardan çok hafif kıvırıyorsunuz. Şöyle. Şuradan da şöyle kıvırıyorsunuz. Çok isterseniz yanaklarınızdan çok yanaklı olduğunuzdan şikayetçiyseniz kıvırmadan da yapabilirsiniz ama olabildiğince şöyle kaş hizanızı da açmaya çalışın. Bu şekilde daha iyi bir model elde edeceksiniz diyebilirim. Şöyle bir şal modeli oldukça yakışıyor. Şu çeneniz için oldukça çeneye yakın şekilde yaparsanız yüzünüz daha böyle küçük, daha hoş gözükebilir. Bu şal tipi tombul yanaklar, <laughs> işte yuvarlak yüzler için oldukça iyi bir model. Şöyle. Şuradan katlıyoruz. Katlama hizası bu ve önce yapıyorsunuz sonra katlıyorsunuz. Yüzünüzü ayarlayarak katlayın. Daha hani yüzünüze iyice bakın, şöyle şöyle yapıp öyle katlayın. Gerçekten en güzel modeli kendiniz bulacaksınız zaten. Bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer elmas yüz tipine sahipseniz o zaman şu çene hizanız çok belirgin oluyor. Onun için de şu şekilde eğer çenenizi çok göstermek istemiyorsanız katlarken şöyle şu taraftan şu kısımdan tutarak şalınızı, eşarbınızı hiç fark etmiyor. Şöyle tutup bakın şöyle getirerek şu kısmı iyice ayarlayıp böyle kat kat durmamasını sağlayın. Sonra çenenizi böyle kapatarak getirmeniz gerekiyor. Bakın şu hiza şöyle duracak, görüyorsunuz. Aynı işlemi diğer tarafı. İsterseniz buralardan toplu iğneyle de tutturabilirsiniz. Eğer şu kısmı bol bırakmak istiyorsanız bol da bırakabilirsiniz. Hani çok engelleyecek bir şey değil ama şu katlarken şöyle kulağınıza kadar getirip öyle katlayın. Ve çenenizi iyice kapatarak, yani eğer istiyorsanız, istemiyorsanız çenenizi de belirgin halde yapabilirsiniz. Ama şöyle şu şekilde katlayıp önden bakın şu hiza böyle duracak. Şu kısımda böyle. Bakın karedeki gibi üstte değil, bu çizgi bu elmacık kemiğinizin biraz altında olmuş oluyor. Bu şekilde yaparsanız, isterseniz burayı bol da dik de bırakabilirsiniz. Sorun değil. Ben penye şal kullandığım için direkt yapışıyor yüzüme. Ama şalda da diğer tür şallarda, eşarplarda da aynı modeli yapabilirsiniz. Böyle yapıştırmadan da durur gayet de şalınız, eşarpınız. Şöyle önden tutuyorum. Takıyorum. Sonra yine düzelteyim birazcık da. Hani genellikle elmas yüz tipli insanlar çok keskin yüz hatları oluyor. Yani biraz o yüzden sert gözükebiliyorlar. Bunu birazcık daha yumuşatmak için hem de şalınız yani yüzünüze daha çok yakışsın diye bu modeli çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz böyle.
Evet. Elmas yüz tipi için bu model. <laughs> Yani bu katlama stili çok önemli. Şurası böyle duracak. Evet, aslında toplamda 8-9 tane yüz şekli var. Ama ben böyle en genel olanları size göstermeye çalıştım. Bu gösterdiğim yüz şekillerine göre şalınızı kendinize uyarlayarak yapabilirsiniz. Hani bu katlama kısımlarına gerçekten biraz özendiğiniz zaman, yüz şeklinize uygun şekilde katladığınız zaman şal da yakışır, eşarp da yakışır, hepsi yakışır. Hani biraz yüz şeklinizi tanımak önemli. Bu hem kendi yüz şeklinizi bilip buna göre başörtü yaptığınızda yaşınızda gözükeceksiniz ya da yaşınızdan daha genç gözükeceksiniz. Eğer böyle yüz şeklinize uygun bir başörtü yapmıyorsanız yaşınızdan daha olgun gözüküyor olabilir. Yani sizin olduğunuz yaşta olduğunuz gibi gözükmeniz için bu küçük gözükebilir ama bu tüyolar gerçekten çok etkili. Küçük şeyler asla küçük değildir. Ben hep bunu söylerim. O yüzden bu küçük detaylara dikkat ederek başörtü modelinizi yaparsanız çok daha şık, çok daha güzel olabilirsiniz diyebilirim. Bir de bana çok, çok fazla şey soruluyor. İşte saçlarım çok önden başlıyor. Başörtü yaparken çok zorlanıyorum. İşte nasıl yapabilirim diye çok soru geliyor. Aslında hani birazcık bonenizin gözükmesi bu konuda çok sıkıntı değil. Yani biraz bonenizi göstererek başörtü yapabilirsiniz. İşte bu gösterdiğim gibi genellikle bu alnınızdan çok başlıyorsa şalınızı böyle biraz yapıştırarak ve şuradan katlayarak yaptığınızda çok daha şık duruyor. Çok, çok daha size yakışıyor. Ama hani istediğiniz şal modeli vardır. Onu biraz bonenizi göstererek yapmakta, yani şıklığınızdan ödün vermeyecektir. Şu katlama kısımlarına dikkat ettikten sonra bir sorun olmayacak. Bana bu da çok soruluyor. Hani saçlarım çok önden başlıyor, ne yapacağım diye. Yani çok da bunu abartmayın. Bence güzel bir şey yani. Demek ki saçlarınız çok gür. <laughs> Her saçlarınız buradan başlıyorsa genelde gür saçlısınızdır. Bence bu güzel bir şey, kötü bir şey değil. Hani buna da birazcık başörtünüze dikkat ederek, hani bonenizi birazcık daha öne doğru göstererek sorun olmayacaktır. Gayet de şık duruyor, gayet de güzel duruyor. Yeter ki kendinizi içinde güzel hissedin. Ondan sonra hepsi halloluyor. <laughs> Önemli olan kendinizi başörtülüyken beğenmek. Kendinizi beğendikten sonra hani çok da önemi yok. Nasıl başkalarının nasıl gördüğünün çok bir önemi yok. İster saçınız önden bitsin, ister geriden başlasın, hiç sorun değil bence. Evet, bu videoda yüz şeklimize göre nasıl başörtü yapmalıyız, başörtü yaparken nelere dikkat etmeliyiz, bunu öğrendik. Bence çok faydalı ve önemli bir video. Kendinizi başörtülüyken daha çok beğenmenizi ve daha özgüvenli olmanızı sağlayacak küçük ama büyük bir konu diyebilirim. Yani küçük gözükebilir, küçük bir detay gibi gelebilir ama gerçekten etkisi çok büyük diyebilirim. Denemeyi, yani bu gösterdiğim şekilde yüz şeklinizi belirleyip buna uygun gösterdiğim şeyi deneyip benimle paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.